Tamam. Ee, o çok sıcak diyor da ben üşüyorum arkadaşlar. Kusura çıkar. <laughs> ne? Sil. <gülüyor> ne? <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar o zaman biz de silme oyunu oynuyoruz. Hayır, çok yüksek çok yüksek <laughs> bir seviyoruz. Buralar oyna, ezikler oynayamaz hemen başlıyoruz. Siz ezik misiniz? Değilsiniz çünkü oyun kenti izliyorsunuz arkadaşlar. Oyun kenti izleyenler havalıdır. <laughs> Zatayım, havalı. Hadi. Hadi başlıyoruz. Şimdi tamam. aa, bu kız ne yapıyor balerin gibi bir şey ama. Şurada ayna mı var? Yo ayna aa. değil. Hii. Az onu izleyeni soruyordu zaten. Deresinde izliyordu, Oo, çok fena okay. bir şeyler izliyordu. Tamam. Şimdi bir tane tablo vardı. onu çığlık tablosu. Da... Aa, çığlık tablosu yaptık. Pahalandı. <laughs> Diyeyim, oh, çok iyiymiş. Şimdi bir tane şey lazım. Adam oyun oynuyor ya. Ben tamam. adamın oyununu silerim tamam, bak. Sildim adamın oyunu. Ya kızdı. Bak ne abi. oldu biliyor musun? Kızdı ya kafası kızdı böyle. Sana bir şey ne? Ne Sen sorun? prosun ya. Ben proyum demiştim arkadaşlar oyuna başlarken. Ben, Hemen. Bak ben şimdi. neyim peki biliyor musun? Uzaylılar gibi proyum. Söyleyin sen nesin? Ben ben da prosusun. Ben o sırada ne yaptım? <laughs> Uzaylıyı kurtardım. Şimdi tamam, devam ediyor. <laughs> balon soruyor bize. Balon bizden bilinir. Şimdi arkadaşlar elinde balonlar var. Bunları sordum sanmıyorum. Ben başka balon balonlar diyorum, işte bu diyorum çok fena. Şey... arkadaşlar içini bak bak görüyor musun sen? Ya balon koymuş çok fena. Tamam. Bak kapattık geç Bir şey bunu. söyleyeceğim arkadaşlar biz evet. dikkatli mi diye evet. kaç tane balon varsa aşağı sayısını yazsınlar. Bakayım, Eyvah. Kimler dikkatliymiş? Arkadaşlar çok güzel. Aşağıda yorumlara bekliyoruz çok güzel. Bu arada burada ne var biliyor musun? Bir tane unicorn unicorn var. Aa, çok tatlı evet. Şimdi bir tane köbecik var. Melo'ya benzemiyor mu? Aa, Aynı Melo arkadaşlar. Melo o zaman ne yapalım? Aa, Emeğini nasıl verdim? Verdim. Bak nasıl Oo, verdim. Ağaçtan ah, kopardım. Tamam. Şimdi bir tane o kızgın bir tane bulmamız lazım. Arkadaşlar hemen bakın siz de benimle böyle. Kızgın eve... ayı mı buldum? Ben buldum. Ben, ben buldum. buldum. Hangisi? Hemen. Evet. Ay bak böyle yapıyor arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi. Önce sileyim yapayım doğru mu? Tamam. Evet böyle bir. Kaşlarına çatmış. bak nasıl yapayım. <laughs> çatmış kaşlarını. Hemen devam edin. Prensesi kurtar. Hadi Bilal. kurtar beni. Prenses diyor kurtar Gel beni. Gel buraya kurtar, prenses. Kurtar. Bilal. Ben prenses değil. bu prenses. Şapkanı biraz geri çektiler. Yüzünü göremiyoruz. <laughs> Ya öyle. Çekerim. Niye öyle şey sen söyledin? Ta tamam. Tavşanın Prens... Tavşan Prensesi. <laughs> nasıl bir şey arkadaşlar? Ben düz prenses olmak istiyorum. Tavşan falan değil. Allah, Şimdi. Gel çık. Vallahi. Kesmeyecek. Ben kurtarırım. Ben prensesim. Hem de tavşan prensesim. Ne nasıl yapıyorlar? Ne ne yapıyorlar? Bak böyle iskisi de. Aa 2 kişi mi? ki iki kişi. Nasıl kesebilir normalde düzset? Her şeyi öğreniyoruz. Diyorum. Her şeyi buradan öğreniyoruz. <laughs> Granny'yi kurtar. Büyük anneyi kurtar diyor. Azray Hemen Azra'ya gel. Aa şaka <laughs> mı yaptın sen benim tomtonum? <laughs> Şimdi Çok burada bir tane fazlalık var. O fazlalığı bulmamız lazım. Hemen bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şöyle yerleşmeyecek arkadaş. Ee, bir dakika buldum. Hangisi? Şu, şu mu? Gel, gel. Hayır. Dedektif şeyiydi bu dedektif değil. Şimdi tavır kuleyi kurtar diyor. Aa, Hemen kuleyi. Bu pisa kulesi. Pisa kulesi bak. Pisa kulesi nasıl? Bir şey Böyle. Ee, birazcık değil. daha yatamam birazcık, <laughs> ya, birazcık daha. Herhalde silme ya beni de silecek arkadaş. Ama sen gelir misin? Gelmez mi? o zaman işe yaramaz. Neyse devam ediyorum. Bak buradan geçmesi lazım. Sen İngiltere'ye git. Evet, ben o zaman ne yapacağım biliyor musun? Bu buradan geçmesi lazım. Kusura bakma ama iki hayır. katı, i̇ki iki katı silmem ama. lazım. İngiltere'de öyle ama Türkiye'de değil. Ben de böyle götürdüm Aa. işte. <laughs> şimdi devam ediyorum. Bir müzikal nota yapmamız lazım arkadaşlar. Türkiye'deki bir kere. otobüslerde yer bulmak çok zor ya. Türkiye'deki otobüslerde yer bulmak çok zor ama İstanbul'da iki katlı otobüsler var biliyor musun? İzmir'de ama. Aa gerçekten, evet, gerçekten mi? Evet gerçekten. Ben bilmiyordum. Bak şimdi notalarımı şöyle siliyorum. Bakayım oldu. Birinciyi bak şeyleri aldım tamam Nasıl mı? Nasıl notu yapacaksın? Bak notu yapacağım yani? bak. Ayağı da sileceğim. Bak şimdi çok güzel oldu bak. Bak birleşti. Not oldu Aa, gördün mü? Dikkatli bakmak gerekiyor arkadaşlar. Sonra silince oluyor. Benim müzik dersim hep 5'ti ya. 5 <laughs> miydi? Hiç yapamadın <laughs> ama. Neyse. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Buradan otobüsün tamamlandı. Bak London düz yazması lazım. Aa, ne olur tamam. böyle yaz. O yüzden Nasıl farklı yaptın? olan bunu sildik. Birleşti oldu. Sen bir İngiltere'ye gittin ben bir İngiltere'ye gittim tartışılır yani. Arkadaşlar. Ne diyor ne? My name is Dila. <laughs> Hemen şimdi. Bak bu böyle bir tane şey. Ee, ne deniyor bunun adına? Noel no Baba. Noel Baba. No Baba. <laughs> Hep yapıyoruz zaten. Unuttum. Nar no Baba ne yaptı? Hop, i̇çeri. Içeri girdi. girdi arkadaşlar. Geçen yıl başında da Grinch geldi ha. Grinch mi geldi? Aa oh, bizim eve geldi. Size <laughs> mi geldi? Şimdi bak ne soruyor biliyor musun? Hayalet. hayalet. Ah, hayalet. Ama lan. hayalet diye bir şey var mıdır siz? Hayır. Yok tabii ki de arkadaşlar. Hemen hayaleti bulmamız lazım. Aa buradan kuş çıktı. E buradan da adam çıktı. Hay Ama Aa buradan da ayı çıktı. Ben var buradan ya, ya gece karanlık olduğu hmm. zaman. Hayaleti ben buldum galiba. Korkuyorum Dilan. Neden korkuyorsun? Karanlık çünkü saçmalama. neden biliyor musun? Neden? Sanki dolabından bir şey fırlıyor. Saçmalama. Önce, saçmalama da. Şuna bir bak. Laptopu kaybolmuş. Aa, vampir gibi amcası şey. Aa, amca ne yapıyorsun? Bu kız mı çalmış? Hayır bu da çalmış. Aşağıda mı? Aa. Kedi, kedi. Kedi oynuyormuş. Kedi oyun oynuyordur kesin. böyle pıt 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 şey, ellemeli. Konuşan Tom. Ha, konuşan Tom evet. Onun çektik Dila Kentle videoyu. de her videoyu çekmişiz ya. Şimdi o ama bir tane... çok iyiydi. Kedi no. oldum Dila Kent. Çok K iyi ya. Kedi evet kesinlikle. Şimdi bir tane böyle muz yapmaya çalışacağız ama bakalım yapabileceğiz. Aa Aşık mırlar buluştu. Kıskançlık yapıyor diğerleri de. Ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? Bizim zamanımızda kaset vardı. Aa. Kaseti şöyle silersem şunu. Aa. Çünkü bozulunca öyle yapardık arkadaşlar. Oraları çekerdik, çekerdik. Parmanla biz... döndürürdük Evet, değil mi? biz böyle yapıyorduk arkadaşlarımız bilmez ama ben bilirim. Hadi şimdi devam ediyoruz. Şimdi burada bir terslik var. Bu ne kızıl dereli? Ama Aa. olamaz. Bu radyatör. Aynen. Aa. Ne yapacağız biliyor musun? Kafasından işte Aa. bunu yapacağız. Aynen. Huuu! Selfie çekiliyor. Bu nasıl Sü roma asker ya? Nasıl roma asker Şimdi bize bir kayıp oğlan soruyor, kayıp çocuk soruyor. Kayıp çocuk çadırın içinde mi? Yılan yemiş kayıp çocuğu! Ay. Hayır! Burada çantası var, o da değil. Peki arkada olabilir E Sen ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Ne Afedersiniz pırt pırt yapıyor bence. Ay, ben Böyle çönmüş. Sen değil, kayıp oğlan. Her şey de kendi üstüne <laughs> alınıyor. Neyse. Şimdi çok önemli bir özelliği var bu adamın. Ne biliyor musun? Hmm, Ajan mı bu? Evet. Aa, evet. Mi? Evet bak ne saklanmış? Maskenin altına Aa, bak ne çıktı? FBI ajanı. Ya, ben... evet. Şimdi kaka'ya basmamak için ne yapman gerekir? Aa, kaka'ya basmazsın. Evet. <laughs> e, ayağını başka yere basarsın. Evet ama öyle yapamayız çünkü kaka, kaka var. E, kaka var. ve işte bu kadar. Pep bastık bitti gitti. Şimdi devam kaka ediyor. Kaka'ya basma oyunu var. Evet, kaka'ya basma oyunu var ama pazartesi bence izleyebilir arkadaşlar Aa Evet. Sino sino verdi. Verdi. Şu Oo. an bu videoyu izle. Hadi bakalım. Şimdi bir şey bulmamız lazım. Arkada aa, aa Ajay, FBI ajanı. Şimdi de burada görüyor musun? Aa da Ad, kadının adamı izliyor. Acaba i̇şte ilerleyen fena. bölümlerde bir şey var mı? Aynen. Kadın çok sıcak diyor. Tamam. O, ee, o çok sıcak diyor da ben üşüyorum arkadaşlar. Çıkar. <laughs> ne? Sil. Ne? Sekal arkadaşlar sinir bak şimdi pansolon ya ben sinir. bunu short yaptım ve o ya, bu dinam, da vallahi sinir. vallahi bir şey üstüne silmem tabii ki siliniyordu arkadaşlar, silmiyorum ama sırf ona inat. Şimdi bu adamın bir sırrı var. O sırrı bu çözmeniz gereken. Nasıl gerçekten? yaptığına dair. Para evet topluyorlar. para topluyorlar ama nasıl topluyorlar İşte bu kadar Aa, basit İşte bu kadar. Bir ben tabii bunu çok ki merak de ediyordum. aynen öyle. Bak bu oyun her şeyi gösteriyor. Siliyoruz, çözüyoruz. Tamam, şimdi bir tane kayıp araba varmıştı sırf. <laughs> kayıp arabayı bulmamız lazım. Nerede bu? Nerede biliyor musun? Daha kapatmış onu. Bak şimdi siliyorum. Daha Arabayı götürüyorum öbür dağ, arabaya. Daha daha küsmüş ne demiş? Daha haberi yok. <laughs> <laughs> bize şey dememiş. O atasözü. Daha daha <laughs> küsmüş haberi yok. Daha bir canım. Bak şimdi bir tane orada küçük bir farecik var. O fareciği kurtarmam lazım. Dişlileri çözmem lazım bir fare kurtuldu bile. Iyiymiş, Süper. Şimdi bir balık yakalamamız lazım. Tamam. Kediye balık lazım. Evet, ne yapacağız musun? Ah şimdi şöyle yaptım yakaladım. Çok iyiymiş. İlaya. İşte bu kadar. Çok iyi yakalıyorsun Çok iyi. şuraları. Bir tanesi bunlardan yalancı. İki tane hamile var. Hangisi Aa, yalancı sence? Hadi söyle. Sayılı mı? Pembeli mi? Ya, hani Hangisi? Pembeli. Pembeli mi yalan söylüyor? Sarılı. Of! Sen benim kafamı karıştırıyorsun ben aynen bakacağım şey. şimdi silerek bak. aa emzik var bu kesin yastık, yastık koymuş var. aynen öyle düz ses yalancı sen karıştırdın kafamı ama bak ben buldum tamam. yine Bir bir şey söyleyeyim mi bu söyle. bölümler gerçekten zormuş Zor abi. çok zor arkadaşlar ama ben tık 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 yapıyorum bak şimdi ağırlığı alırız ekmeğe kavuştururuz çok güzel <laughs> Aa bak bu güzel bir soru hemen tamam. sana sorup düzgün cevap ver ama tamam mı ne, Hangi renk, hangi renk Evet. şey olursa Yeşili, mavi nasıl? sarı verin sana da ses. İşte bu, bu kadar. Be. İşte bu be. çözdük bunu. Like da. atın benim için like be. Like atın da ses için be. <laughs> benim için de atın be. <laughs> Niye böyle istiyorsunuz? Güzel güzel <laughs> istedim. Arkadaşlar like atar mısınız? Teşekkür ederiz. Bak şimdi. Patato üzülüyor. Eşini arıyor. Patato nerede biliyor musun? Patatoya işte burada. Aha. Eşini veririm be. Tamam. Patato çok mutlu oldu. Arkadaşlar sizler de patato gibi mutlu olduysanız ve videoyu beğendiyseniz tekrar beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok sıra attım. Hoşçakalın.